Az sonra penaltı atışları yapılacak. Penaltılar az sonra başlıyor. Penaltı atışlarına geçiyoruz değerli izleyiciler. Seri atışlar başlıyor. Oo, kaleci kurtardı şutu. Penaltının gol olmasına izin vermiyor kaleci ve hayati bir kurtarış yapıyor. Kalecinin soluna vurdu. Güzel bir gol. Evet, iki kaleci karşı karşıya. Bakalım golcülüğü de kaleciliği kadar iyi mi? Kaleciyi avlıyor. Çok teknik ve şık bir vuruş. Penaltıyı gole çevirdi. File bekçisinin sağına attı şutu ve penaltı gol oldu. Ve kaleci kurtardı. Atamadı penaltıyı. Kaleci çok iyi çıkardı topu. Çok usta bir vuruş ve penaltıyı gole çevirdi. Topu aldı, beyaz noktaya koydu ve iyice yerleştirdi. Müthiş bir heyecan, müthiş bir gerilim var stadın her noktasında. Attı golü ve denge geldi maça. Gerilim ve stres şimdi kalecide, her şey kaleciye bağlı. Ve vuruşu gol oldu. Ve penaltılar sonucunda maçı aldılar. Penaltıları sanırım hiç düşünmemişlerdi. Maçın bu noktaya geleceğini hesaplamamışlardı ve rakibin penaltıları daha isabetli olunca mücadeleden üzülen taraf olarak ayrılıyorlar. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.